Periodontal tedavi, diş etlerinde oluşan iltihapları ve bu iltihapların neden olduğu hasarları kontrol altına almak için yapılan temel bir uygulamadır. Bu tedavi genellikle cerrahi olmayan yöntemlerle hastalığın erken ya da orta seviyedeyken durdurulmasını hedefler. İş büyümeden halledelim diyoruz. İlk olarak ağız içi detaylı bir muayene yapılır. Diş etleri, cep derinlikleri, dişlerin hareketliliği değerlendirilir ve röntgenlerle kemik kaybı incelenir. Ağız içi dedektiflik. Ardından hastaya diş fırçalama ve diş ipi kullanımı gibi doğru ağız hijyeni alışkanlıkları öğretilir. Gerekirse antiseptik ağız gargaraları önerilir. Gargara kısmı biraz ekşi olabilir ama etkisi tatlı. Asıl tedavi aşamasında diş taşı temizliği olarak da bilinen küretaj işlemi yapılır. Bu işlemle diş yüzeyindeki ve diş eti altındaki plak ve tartar temizlenir. Kök yüzeyleri pürüzsüz hale getirilerek bakterilerin tutunması zorlaştırılır. Yani bakterilere burada kalamazsınız diyoruz, tam bir site güvenliği gibi. Tedaviden birkaç hafta sonra hastanın durumu yeniden değerlendirilir. İyileşme gözlemlenirse hasta düzenli kontrollere alınır. Ancak hastalık ilerlemişse ileri tedavilere ihtiyaç duyulabilir. Diş etlerine nasılsın, iyi misin diye tekrar soruyoruz. Düzenli kontroller üç altı ayda bir ve iyi ağız bakımı ile hastalık kontrol altında tutulabilir. Sigara kullanımı bırakılmalıdır çünkü diş eti hastalıklarını kötüleştirir. Sigaraya da seninle olmaz bu ilişki diyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve Cizgomix kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıklı dişler sadece ışıltılı bir gülümseme değil, aynı zamanda özgüvenli kahkahaların da anahtarıdır.